Akbük A B S Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar sunuyoruz efendim. Bugün yine muhteşem bir sunumla karşınızdayız. Çok güzel bir villaya konuk oluyoruz. üç yüz altmış altı metrekareye oturmuş arkamda görmüş olduğunuz bu güzel villamız havuzludur. Ekstra olarak şu anda bulunduğum alanda araçlarınız için kapalı otopark alanınızdır efendim. Onun haricinde detayları tabii ki hep birlikte merak ediyoruz. Ee, öncelikle bahçeyi gezdirmek istiyorum size. Bahçeyi hep birlikte bir gezeceğiz, dolaşacağız. Ardından hemen dört artı bir, e, iki banyolu, üç V C'li, çok güzel, e, kullanım alanı olan bu güzel villamızı gezmeye başlayacağız. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çim alanımız mevcut. Bu güzel çim alanında yazın sıcaklarında terliklerinizi çıkartıp bu alanda yürüyerek elektriğinizi atabileceksiniz efendim. Ee, müstakil olsun, yeşil alanı da olsun, e, havuzu da olsun, yeni olsun diyorsanız lütfen bu videoyu başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeye devam edin diyorum. Görmüş olduğunuz üzere yeni ağaçlarımız da var. Nar ağacımız var, portakal ağacımız var, limon ağacımız da var sanırım. Mandalin de eklenmiş. Görmüş olduğunuz alan arka alanımız. Arka alanda da yine yeşillendirmemiz mevcut. Ekstra olarak bir zeytin ağacımız gelmiş buraya. Diğer meyve ağaçları ile de etraf çevrili bir şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu cepheden direkt havuza açılıyoruz. İçeriye girmeden önce saklama alanı olarak yapılmış minik depomuzu görüyoruz. Depo görmüş olduğunuz gibi kullanışlı. Kullanmadığınız bahçe malzemeleriniz için Meydanda kalmayacak. Direkt depolayacaksınız. Derli toplu bir görüntüye sahip olacak efendim. Görmüş olduğunuz üzere havuz alanına buradan çıkıyoruz. Havuz alanı güzel ve e, köşe bir konumda yer alıyor. Onun haricinde ön tarafta e, özel bir bahçe takımı atılabilir. Ekstra olarak barbekü e, ve e, keyif alanı bu alanda oluşturulabilir. Şimdi hep birlikte vakit kaybetmeyeceğiz. Birlikte villamıza geçiş yapacağız ve evimizi gezmeye başlayacağız. Sizi böyle alabilir miyim? Evet, şimdi evimize giriş yapıyoruz efendim. Kapıdan içeriye giriş yaptığımızda koyu tonlar bizleri karşılıyor. Zemin açık renk, kapılar, merdivenler, mermerler ve zeminler antrasit gri ile döşenmiş. Kapıdan içeriye giriş yaptığımızda rahat, kare, güzel bir holümüz bizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi alan geniş ve ferah. Ekstra olarak burada ne yapılabilir? Belki bir ayakkabılık, belki de bir portmanto tarzında bir şeyler isterseniz ilave edilebilir. Şimdi dilerseniz hep birlikte öncelikle mutfak ve salonun bir arada olduğu bu güzel alana geçiş yapmak istiyorum. Bu güzel alan direkt havuza ve bahçe alanımıza bakıyor. Az önce giriş yaptığımız alan. Görmüş olduğunuz gibi buradan bahçemize hakimiz. Otopark alanını görüyoruz, otoparkı görüyoruz ve alan geniş. Ee, sevgili kameramanım, tavan olarak da baktığımızda ışıklandırmalar ve e, düzenleme çok şık olmuş. Ben çok beğendim. Etraflar gri antrasit şeritler şeklinde farklı bir hava katmış, zeminle bütünleşmiş. Mutfak alanına gelecek olursak, sevgili izleyenler, mutfak alanında da yine burada bir buzdolabı alanımız rahat bir şekilde yerini almış. Onun haricinde depolama alanlarımız geniş, kaliteli, güzel bir şekilde yapılmış. Burada yine tonlarımız beyaz ve antrasit gri. Ekstra olarak e, lavabomuzun önünde dışarısı için bir camımız var. Buradan yine yan tarafı görüyoruz ve e, ferah, açık, yedi yirmi dörtte güneşi ve ışığı alabileceksiniz efendim. Ekstra olarak yine şöyle kontrol ettiğimizde görüyoruz ki depolama alanları bu ev için, bu villa için çok yeterli yapılmış. Şimdi hep birlikte alt kattaki bir diğer odamıza geçiş yapacağız. Bu tarz villalardaki alttaki odaları çok seviyorum.
Neden? Yaşlılarımız oluyor, misafirlerimiz oluyor. Onlar için bir e, merdiven e, sıkıntısı olmadan hazır bir misafir odası yapabileceğimiz alan. Bu alanda da yine bahçeye çıkabiliyoruz. Bahçeye kullanımımız mevcut. Hemen bir kapı ile tık bahçedeyiz efendim. Kullanım olarak güzel bir kullanım. Görmüş olduğunuz gibi alan yine çok güzel. Klima için yapılan, bırakılan e, sistemi de buradan görebilirsiniz. Buradan çıktığımızda ortak kullanım alanı olarak yapılmış banyomuz ve lavabomuz burada. Banyomuzda yine griler, beyazlar, antrasit griler mevcut. Şık bir duşakabinimiz var. Farklı ve e, güzel olmuş mimarisi. Şimdi isterseniz hep birlikte sizi üst kata alayım. Üst kattaki odalarımızda hep birlikte gezmeye başlayalım. Efendim merdiven alanı görmüş olduğunuz gibi yine griler ve siyahlar arasında. Ee, merdiven alanımız geniş, kullanım alanı çok rahat. Ee, bunu öncelikle size buradan göstermek istiyorum. Hemen ebeveyn banyosu olan yatak odama geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere efendim aynı salondaki tavan tasarımı bu odamızda da mevcut. Tavan çok güzel bir şekilde tasarlanmış. İlave olarak Fransız tarzında bir burada bir balkonumuz var. Açamadım maalesef. Şimdi devam ediyoruz. Durmak yok. Arada bu tarz şeyler olabiliyor. Efendim burada minimal bir balkonumuz var. Minimal derken de çok da minimal algılanmasın. Kare, bir küçük masa, iki küçük sandalyeyi alır. Keyif balkonu olur. Onun haricinde devam edebiliriz. Burada yine ekstra bir ebeveyn banyomuz mevcut. Renkler ve tasarım yine aşağıda görmüş olduğumuz gibi aynı.
Görmüş olduğunuz üzere genişte. Ee, geniş banyo, lavabolar gerçekten kıymetli. Ekstra olarak ortak kullanım alan için ayarlanmış banyomuz ve lavabomuz da burada. Evet, burayı da gördükten sonra bir diğer odamıza geçiş yapabiliriz. Böyle alabilirim size efendim. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine ince uzun dikdörtgen bir odamız var. Bu odamızda yine minimal bir balkonumuz var. Burası nereyi görüyor diyecek olursanız bahçemizi görüyoruz, havuzumuzu görüyoruz ve otopark alanımız mevcut. Ekstra olarak gördüğümüz ne diye sorarsanız burası e, doğaya nazır, kuş seslerinin içerisinde e, uyanabileceğiniz iyi bir konumda efendim. Yaklaşık olarak Akbük'ün pazarına da dört yüz elli beş yüz metre gibi bir uzaklığımız var. Deniz uzaklığını soracak olursanız da sekiz yüz elli beş metre uzaklığımız denize mevcut efendim. Buradan size hemen balkonumuzu göstermek istiyorum. İnce uzun bir balkon. Yine bahçemize ve bahsettiğim gibi orman manzaralı doğa ile iç içe efendim. Şimdi devam edelim. Bir diğer odamızı hep birlikte gezelim. Sizi böyle alabilirim. Evet efendim, çocuk odası yapmaya uygun, ister çocuk odası ister misafir odası yapabileceğiniz yine üçüncü bir alan. Ee, görmüş olduğunuz gibi az önceki küçük balkona da buradan çıkışımız var. Burası bizim yine ön cephemiz. Ön cepheden havuzu görüyoruz, otoparkı görüyoruz. Balkonda görmüş olduğunuz gibi yine bir küçük masa ve iki sandalye atmalık alan mevcut. Kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir efendim. Şimdi isterseniz detaylarla alakalı bilgi vereceğim tekrardan. üç yüz altmış altı metrekareye oturmuş. dört artı bir, e, içerisinde banyoları ve lavaboları olan ebeveyn banyolu, birden fazla ebeveyn banyomuz da mevcut. Ortak kullanımlı alanlarımız da mevcut. Havuzumuz var, yeşil alanımız mevcut. Ee, pazara, çarşıya, her yere yaklaşık olarak sekiz yüz elli metre yürüme mesafesindeyiz. Bu evle alakalı merak ettiğiniz bütün bilgilere yorumlardan yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Onun haricinde aşağıda yazılı olan ekranlardaki numaralarımızdan da arayarak bizlerden bilgi alabilirsiniz. Efendim, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve bizlere destek olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Şimdiden beğenen elleriniz dert görmesin diyorum. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.